Meydan Gayrimenkul'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Didim'de abartabileceğimiz, gerçekten abarttığımızda da keyif alabileceğiniz bir villanın tanıtımı için geldik. dokuz adet villadan son iki adet satılık villamız kaldı. Şimdi şunu diyeceksiniz arkadaşlar, bu fiyatlara bu villalar satılıyor mu diyorsunuz. Gerçekten de satılıyor ve bedava fiyatlı olarak adlandırıyoruz biz. altı yüz metrekare arsa üzerine dört artı bir alt katta dinleme odalı ultra lüks deniz manzaralı Didim'in göz bebeği Efeler ve Hisar bitiminde tepede kalan lokasyonda şehir ve deniz manzaralı kelepir fiyat diye bugün tanıttığım villanın tanıtımı için geldik biz bugün arkadaşlar. Havuzunu sitelerdeki havuzlarla kıyaslayabilirsiniz. Bu havuzu Yeşiltepe bölgesini bilenler varsa Yeşiltepe'de bile bu metrekare kadar büyük havuzlar değil. Şu an önündeki bulunan havuz elli dört metrekare üç kullanım alanına sahip. Gerçekten kocaman muhteşem bir havuz alanı. Bahçe alanı hiçbir şey demeye gerek yok. Bu bahçe alanı kadar Hisar'da ufak tefek yerlerde yapışık nizam villalar oturtuluyor arkadaşlar. Bahçe alandaki toprağı görüyorsunuz. Buradaki peyzaj düzenlemesi hepsi tamamen yapılacak. Size o şekilde teslim edecek. Villamıza hiçbir eksiklik kalmayacak şekilde hepsi A'dan Z'ye yapılıp temizliği yapılıp size o şekilde teslim edecek. Bu harika villanın fiyatını merak edenler olacaktır. Satış fiyatımız yirmi üç milyon T L arkadaşlar. Bakın altı yüz metrekare diye belirtiyorum. beş yüz metrekarelik villalar var. yirmi dokuz otuz milyonluk, otuz beş milyonluk dönemin bir villa da dahi satışa sunuldu. Bunu da belirttiğimde var mı fiyatlara var ama beş yüz metrekare içerisinde. Bugünkü tanıttığımız villa altı yüz metrekare içerisinde harika bir lokasyonda son iki adet villamız kaldı arkadaşlar, belirtiyorum. dokuz villadan son iki adet sahip olmanız gereken iki adet villa kaldı. Bunlardan birine sahip olmanız gerekiyor. Harika bir villa, ultra lüks, akıllı ev sistemli, Didim'e yeni çığ açmış dış konsept olarak gayet güzel bir görüntüsü olan villalar bunlar. dokuz adet villadan son iki adet villa belirtiyorum. Son iki adet villa. Hemen bu villaya sahip olmak istiyorsanız yandaki villa sahibi kim biliyor musunuz arkadaşlar? Bu inşaatı yapan kişi sizin hemen kapı komşunuz olacak. Yani güvenlik açısından ne demek istediğimi anladınız mı? Yapımında hiçbir kusur olsaydı eğer yandaki yapan müteahhit gelip bu villalarda oturmazdı. Sizin kapı komşunuz bu villaları yapan müteahhit olacaktır. Herhangi bir sorumluluk yaşadığınızda sorun hemen yandaki kapı komşunuzu çalarsanız zaten bu kişi, bu villaları inşa eden kişi sizin bütün sorunlarınızı gidermek zorunda kalacaktır. Bunu belirtiyorum. En başta da bu arsa sahibi, burası kat karşılığı yapılmıştı. En başta da villalardaki en başında ise buranın arsa sahibi kalacak ve diğer villalarımız satıldı. Şu andan bile beyaz eşyaları olsun, mobilyalar olsun streçlenip getirilip villalara yerleştirilmiş bile. Yani içerisindeki ufak tefek eksikler bittiğinde herkes villalarında oturmaya başlayacak. Son dokuz adetten iki adet villa abartı abartı bastırıyorum arkadaşlar. altı yüz metrekare içerisinde yirmi üç milyona dört artı bir ultra lüks harika bir villaya sahip olacaksınız. Bu dış konseptinde gördüğünüz gibi Didim'de yeni bir fark açmış. Havuz alanı elli dört metrekare iç kullanım alanına sahip harika bir bahçe alanları, harika veranda alanları. Şu an gördüğünüz bölüm bahçenin ön kısmı, arkada dahi otopark alanımız, giriş bölümümüz devam ediyor ve villa gerçekten muhteşem bir villa.
Dış konseptlerine bir bakar mısın? Burada zaten korkuluklarımız gelecek. Tamamen diğer taraftan bağımsızlaşacaksınız. Çam ağaçlarımız ekilmiş. Bunlar büyümeye bile başlandı. Toprak alanına hiçbir şey demeye gerek yok. Şezlong alanlarımız yeterince var. Eğer kalabalık bir aileyseniz, ultra lüksü seviyorsanız, lükse düşkün olanlar için bir fırsat burası. yirmi üç milyon T L'ye ultra lüksü, lükse düşkün olanlar için bir fırsat. yirmi üç milyon T L'ye altı yüz metrekare arsa içerisinde bir villaya sahip olacaksınız. Biz böyle gelelim. Villamızın alt kısmında, yani ilk katında bulunan bölümlere patlamalı taşlar kullanılmış. Görüntü olarak gayet güzel görüntü elde edilmiş. Hemen üstte de ahşap kompozit giydirmeler yapılmış. Villamız dış cepheden hiçbir zaman görüntü gölde elde etmeyecektir arkadaşlar. Biz arka kısmına doğru gelelim, giriş bölümüne. Şuraya hemen bir geçelim. Arka bahçe kısmımızda da yine toprak alanlarımız mevcut ediyor. Böyle solan dönüyor. Arkadan giriş bu sizin buradan giriş yaya bölümünüz olacaktır. Hemen sağ tarafımıza ise getirip aracınızı kendi villanızın içerisine park edebileceğiniz bölüm oluşuyor. Burası ultra lüks villaların bulunduğu bölge bulunuyor arkadaşlar. Buralar tamamen bir ay sonra bitip size o şekilde teslim edilecektir. Arka cepheden dahi görüntüsü gayet keyifli bir görüntü. Sportif bir villa. Böyle devam edelim. Eğer misafiriniz mi geldi, rahatlıkla buraya dört araç park edebilirsiniz. Ucuna kadar çekerseniz üç dört tane aracınızı getirip misafirlerinizle beraber park edeceksiniz. Öndeki güneş kırıcılarından tutalım dış konseptine kadar harika bir villa arkadaşlar. Eksiklerimiz var. Bunlar bir aylık, bir buçuk aylık süre içerisinde emin olun teslim edilecektir. Bundan hiçbir şüpheniz olmasın. Biz burada bunun kefiliyiz bu konuda. Hiçbir müşterimizi, hiçbir alıcımızı hiçbir şekilde mağdur etmeyecek şekilde ilk günde nasılsak son güne kadar sizlerin yanınızda olacağız. Bastırıyorum bu villa ultra lüksü sevenler için. Hemen biz böyle salon alanından bir girişimizi yapalım. Bu güzel salon alanını bir görelim. Sizin burada çok keyifli bir salon alanınız bulunuyor arkadaşlar. Şöyle oturma grubumuzu yerleştirin. Buraya harika bir televizyon ünitesi tasarlayın. Klima tesisatlarımızın hepsi yeri çekilmiş ve hazır bir şekilde. Şuraya sizin çok güzel bir şık aileniz mevcutsa, kalabalık bir aileyseniz buraya da güzel bir büyük yemek masası yerleştireceksiniz. Keyifli bir villanız olacaktır. Burada da mutfak alanınız devam ediyor. Burada ahşap ve beyaz renk tonlarında bir mutfak tasarlanmış. Arkadaşlar belirttiğim gibi burası sizin ambar gibi görebileceğiniz, eşyalarınızı stoklayacağınız, burası buzdolabınız, fırınınız, mikrodalganız, bulaşık alanı. Burada set üstü ocak ve dambaz bölümünüz gelecek ve burada bir de ada tezgahınız bu şekilde. Burada kalıp sizler için güzel bir görüntü olacaktır. Villamızda ufak tefek eksikler var belirttiğim gibi. Bunlar teslim edecek. Bunlar küçük şeyler. Kabası bitti. Diğer eşyalar bitti. Burada bir elektrik bağlamaları kalacak ufaktan. Bir de tezgahtır, mutfaktır, süper kekeliklerdir takılacak, bitecek. Akıllı ev sistemli ultra lüks bir villaları burada alt katta bulunan lavabo bölümümüz.
Ondan sonra duşakabin alanımız gelecek, klozetimiz gelecek. Sizin burada yine aynı şekilde duşakabin buraya bağlanacak. Yerden ısıtmalı, ultra lüks, se-, lüksü sevenler için gayet mantıklı, gayet büyük bir villa, gayet de sizin keyif alabileceğiniz bir villa. Burası alt kattaki dinleme odamız. Yatak başlarını şöyle yerleştirin. T V çıkışlarımız mevcut. Dilerseniz gardırobunuzu buraya yerleştirirsiniz. Yatak başlarında kitap okuyucularımız mevcut. Tüm oda ve kapılarımızdaki pencerelerinden tutalım kapıya kadar otomatik panjur sistem tesisatları hepsi çekilecektir ve yerden ısıtmaları mevcut. Ve şöyle belirteyim arkadaşlar, odaların tümünde klima tesisatlarının çıkışları mevcut. Yani hiçbir şekilde villalarınızı kırmayacaksınız. Her şey bu villalarda düşünülmüş. Aynı şekilde burada merdivenlerimizdeki de, e, tahtalar da gelecek. Görüntü olarak güzel olacak. Merdiven boşluğumuz yine aynı şekilde aydınlatılacak. Biz üste doğru gelelim. Villanın kalitesini görün. Ultra lüksü sevenler için belirtiyorum. Eksiklikler var. Ama bu bölgede bu fiyatta gerçekten altı yüz metrekare içerisinde iddia ediyorum. Gezin, araştırın. altı yüz metrekare arsa içerisinde bu konsepte yirmi üç milyona bir villa bulursanız hiçbir şekilde kaçırmayın, alın. Ama bunu da diyorum fırsat sizler için. Burada aynı şekilde yatak başları düşünülmüş. T V tesisatları çıkmış, spot aydınlatmalarımız var. Görüntü olarak sürgülü kapılarımız mevcut, sabit camlarımız mevcut. Tüm her şey hazır. Burası da sizin genel banyonuz. Burası biraz karanlık gözükecektir. Burada bir genel banyonuz, lavabonuz, klozetiniz, hepsi duşakabin alanınız ve burada sizin şöyle görün, burası karanlık çıkmıyordur. Şuradaki bir görüntüyü görün. Burası sizin için çamaşır makinesi bölümünüz. Şurada da kirleriniz olarak kirli elbiselerinizi koyabileceğiniz bir bölümünüz. Bir nevi giyinme, e, pardon, e, kirli çamaşır odası olarak kullanabileceğiniz bölüm. Burası da sizin diğer oda alanımız. Burada büyük bir gardırop alanı yaparsınız. Burada bir gelin. Size bir şey göstereyim arkadaşlar. Sürgülü kapımızı açalım. Şurada sabit bir camımız bulunuyor balkon korkulu olarak. Şuradan çok muhteşem bir adalara kadar gözüken bir deniz manzaranız mevcut arkadaşlar. beş yüz, pardon altı yüz metrekare arsa içerisinde ALTINKUM Marina'daki parlamenter sitesindeki görüntünüz dahi buradan mevcut. Aquasis'teki görüntüye kadar, İmbat Koyu'na kadar tüm görüntü deniz harika, şehir ayaklarınızın altında. altı yüz metrekare arsa içerisinde yirmi üç milyon T L'ye sahip olabileceksiniz arkadaşlar, belirtiyorum. Artık üç yüz metrekare arsaların içindeki yapılara dahi on sekiz on dokuz milyon istenmeye başladı. Belirtiyorum, altı yüz metrekare arsa içerisinde bu eşsiz villaya sahip olacaksınız. Burası ebeveyn odanız. Yatağınızı yerleştirdiniz. Tesisatlarınızın hepsi hazır. Burada bir giyinme dolaplarınız inşa edilmiş. Burada da bir banyonuz mevcut. Harika bir villa alanı. Şurayı da bir görün isterseniz. Burası sizin ebeveyn banyonuz, lavabonuz, klozetiniz bulunuyor. Harika bir villa. Buradaki dolapları da bir görün. Elbise dolaplarınız hazır bir şekilde. Sağlı sollu hazır. Hemen gelelim. Balkonumuzu açalım. Öndeki görüntüyü bir tekrardan görelim. Burada boydan boya bir cam yapılmış.
Bir gelelim. Buradaki koruklarımız yine aynı şekilde hazırlanmış, yapılmış. Şuradan da yine aynı şekilde görüntümüzü bir görelim. Arkadaşlar sağımız, solumuz, önümüz deniz ve şehir manzaralı, tam tepede harika lokasyonda bu villalara sahip olmanız gerekiyor. Her şeyle hazır. Ufak tefek eksikler var. Bir, bir buçuk aylık bir süreç bekleyeceksiniz. Ondan sonra bu eşsiz villalara sahip olacaksınız. Havuz alanımız o kadar büyük ki sitelerde bulduğunuz havuz metrekareleriyle birebir aynı. yirmi üç milyon T L ile satışı sunuldu bunlar. dokuz adet villadan son iki adet villamız kaldı. Tamamı satıldı. yedi adet yani tamamen bitti. iki adet villamız kaldı. Bunlardan birine sahip olmak istiyorsanız üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Biz tanıtımını yaptık. Umarım siz değerli izleyicilerimizden birine nasip olur. Şöyle bir sağdan sola tekrardan bakalım. Deniz görüntümüzü yine bir bitirelim videoda isterseniz. Sağımızdan başlayalım. Arkadaşlar buradan baktığımızda deniz ayaklarımızın altında ama yürüdüğümüz zaman da deniz uzaklaşıyor nedense. Çok güzel de bir görüntüsü var. Keyif alabileceğiniz bir görüntü, keyif alabileceğiniz bir manzara, ailenizle huzur içerisinde yaşayabileceğiniz bir bölme. Ultra lüks villalar bölgesinde beş metrekare arsaların içindeki fiyatlardan daha uyguna. Alt, alt dipte yirmi üç milyona altı yüz metrekare arsa içerisinde sahip olabileceğiniz ultra lüks pazarlıklı yirmi üç milyon T L diyorum. Bunda pazarlığımız da var ekstradan, bunu da belirtiyorum. Pazarlıklı yirmi üç milyon T L harika bir villaya sahip olmanızın tam zamanı diyorum. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçerseniz ve bizi takip etmeyi unutmayın. Tüm fırsatlardan yararlanmak için hoşça kalın.